Benim ve
Mira, senin elinde ne kadar güzel bir şey var. Sür bakayım onu.
helikopter, helikopter bu.
Helikopter mi o?
Evet.
Şunun güzelliğine bakın, ne kadar tatlı bir şey. Bakın burada da çok tatlı bir şey var.
Havada, bu havada uçuyor havada.
Mirza, sen ne yapıyorsun?
Şeker yemiş.
Mira, Mirza'nın oyuncakları nerede? Onlara bakalım mı? Oo, bir çekmece dolusu oyuncak. Ne var içinde bakalım? Çok tatlı bir oyuncak. Bakabilir miyim Mira? Baksanıza ne kadar tatlı bir maymuncuk. Maymun mu yoksa köpek mi Mira?
Köpek.
Köpek mi bu?
Evet.
Maymuncuğa da çok benziyor değil mi Mirza?
Aa, maymuncuyu benziyor köpecik. <laughs>
Köpekçikmiş. Bu ne Mira? Bu da bez bebek.
Tas. Aa, bebek değil, tavşan.
Mirza'nın bez bebeği. Tavşan mı bu? Mira sen beni hep düzeltiyorsun. Bakayım. Bu da Mirza'nın çıngırağı. Baksanıza ne kadar tatlı. Mirza al. Al bunu. Al bunu, çok tatlı. Mira bunlar ne?
Oyuncak.
Aa, bunların şeyi nerede? Hani böyle takıyoruz ya. Bak orada, getir yapalım. Bakın çocuklar, şimdi size çok güzel bir şey yapacağız. Mira tak onu. Önce bunu takıyoruz. Yardım edeyim mi sana? Aferin sana. Şimdi tak onlara bakayım. Önce kırmızı mı giriyor? Sonra turuncu. Bence önce yeşil giriyor Mira. Sarımız kaldı ama önce onları çıkar bence. Olmadı. Çıkar onları. Heh, ikisini de çıkar. Onu da çıkar. Şimdi sarıyı koyalım Mira. Yok, onlar kalacak.
Bunlar kadar.
Onlar kalacak. Şimdi sarıyı koy. Sarı. Şimdi yeşil. Sonra mavi. Ne kadar güzel bir şey oldu baksanıza.
Bir tane daha yapalım mı?
Mirza. Senin oyuncakların ne kadar güzel Mirza. Biz bayıldık bu oyuncaklara. Mira şu helikopteri biraz daha sürelim mi? Baksanıza ne kadar tatlı gidiyor.
Ay, mama birazcık oynasın mı?
Mira kalk bunu sürelim, kalk. Mira. Mirza şunu sürer misin? Mirza bak bana. Hadi al bunu sürelim. Al bakayım. Kimse sürmek istemiyor bunu. Mira biraz sürsene ya. Çok tatlı bu. Ben çok beğendim bunu.
Mirza, elini almak ister misin?
Hadi. Bence sen al ve hızlı bir şekilde koş Mira.
Al Mirza.
Çok dönsün o, tamam mı?
Mirza.
Sen al sen. Mirza bilmiyor anneciğim. Al onu. Al onu koş.
Nerede? Nerede o?
Bence bunu alalım, hızlı bir şekilde koşalım.
Nerede o?
Ne? Mirza'nın elinde. Ben süreceğim bunu. Ben bunu çok beğendim. Oo! Baksanıza uçan helikopter. Hmm. Mira bu ne kadar tatlı bir şey ya. Sürsenize bunu. Kimse bunu sevmedi. Ama ben bunu çok sevdim. Bakın üstünde ne kadar güzel elbiseli çocuk var. Çok tatlı.
Hepsi yok ki.
Baksanıza üstünde çocuk var.
Sen görmedin mi onu?
Öldüm.
Gördün mü? Ben bunu çok beğendim. Acaba bunu evimize mi götürsek Mirza? Bize verir misin bunu? He? Ben bunu çok beğendim. Al, al sür bakayım. Mirza sür. Mirza sür bakayım. Mira Mirza'nın eline ver. Mirza sürmek istiyor onu. Mirza gel. Mirza sür gel. Çok tatlı. Sür. Sür sür sür. Çok tatlı. <laughs> Mirza ne kadar güzel sürüyor. Baksanıza. Oo, çok iyi, çok iyi, çok güzel. Sür bakayım. Aferin sana. <laughs> Ne kadar tatlı sürdü Mirza. Mira baksana ne kadar tatlı sürüyor. Sür bakayım Mirza. Mirza hızlı hızlı gidiyor. Mirza gel. Gel gel gel. Gel biz çok güzel şeyler bulduk. Mira bana gösterir misin ne bulduk biz? Göster hepsini bana. Mira kocaman bir fil bulmuş. <laughs> Mira kocaman senin kadar bu fil ya. Bakar mısınız?
Ne istiyorsun?
Hangisini istiyorsun Mirza sen? Bunu mu istiyorsun, köpekçiyi mi?
Aa, at, aa, bu, bu fili istiyor.
Heh. Fili mi istiyorsun?
Al bakalım.
Al bakalım. Mirza fili çok sevdi. Bakın burada çok güzel bir tane kedicik var.
Ben de bunu.
Mira kediciye bakar mısın? Sen küçükken bunu çok seviyordun. Hatırladın mı?
Evet.
Köpekçiye de bakabilir miyim? Kırmızı şapkalı köpekçik. Çok tatlı. Ben çok beğendim bunları ya. Hepsi de bez bebek.
Ne istiyorsun?
Köpeği istiyor anneciğim. Köpeği versene birazcık ona. Mirza çok beğendi köpeğini.
Ben de bunu alayım.
Bakayım. Mira'nın en sevdiği kedicik, hatırlıyor musun? Sen küçükken onu çok seviyordun.
<laughs>
<laughs> Mirza al sen de köpekçiye sarıl. Sarıl köpekçiye. Aferin sana. Çok tatlı değil mi? Aynı sana benziyor, senin kadar tatlı o da.
Tatlı, tatlı dedi.
Evet çok tatlı. Mira uçağımız burada, helikopterimiz burada duruyor. Sürmek ister misin biraz?
Ayağımı sürüyorum.
Ayağınla mı süreceksin sen onu? Hadi sür bakayım. Oo Mira ne kadar güzel sürüyor.
Bu da sürsün mü?
Hadi kedicik de sürsün.
Ay.
Kedicik sürmek ister misin? <laughs> Aa, Mira kedicik ve helikopter üçü bir arada. Koş Mira bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru sür. Ne kadar hızlı sürüyorsun Mira. Kedicik sürüyor gerçi değil mi?
Evet.
Bakayım kediciye. Ben kediciyi göremiyorum. <gasps> Kedicik düştü galiba değil mi? Bakayım. Kedi.
Düşerek oynuyor.
Kedicik ne kadar tatlı ya. Baksana sürerken yoruldu.
Bir, birazcık konuşsam ağlıyor.
Hadi Mira arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Yeni bir tane video açacağız, tamam mı? Birazdan görüşmek üzere. Mira arkadaşlarımıza bay bay yapalım, gel.
Bye bye.
Buraya gel. Mirza bay bay yap. Bay bay yap Mirza. Bay bay yap. Mira bay bay yap kızım. Hadi çocuklara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Çocuklar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Bay bay yap Mira arkadaşlara. <laughs>